Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere görmüş olduğunuz gibi burada benim yılan kaktüslerim var. Yılan kaktüsü veya parmak kaktüs olarak geçiyor arkadaşlar bunun ismi. Halk arasında yani çeşitli isimleri olabiliyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kaktüsüm birazcık şuralarında mesela morarmalar var ve belirli form bozukları var. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bakın. Mesela aşağıdan büyümüş arkadaşlar, normal bir şekilde incelmiş, sonra da üstü yine kalınlaşmış arkadaşlar. Bunun sebebini ben şuna bağlıyorum. Bu kaktüsümü ilk ektiğimde sadece bu gövde vardı. Bakın bu gövdeye oldukça yaşlandı. Rüzgar darbeleriyle bu şekilde üzerlerinde belirli izler kaldı. Bu izler de geçmeyen izler, ömür boyu kalacak olan izler arkadaşlar bu izler. Bakın gördüğünüz gibi yaralar oluşmuş. Bitki kendini sürekli onarmaya çalışmış. Bu bitki çok uzadığı için arkadaşlar, bu kaktüsüm çok uzadığı için rüzgarla bu şekilde sallana sallana bu yaralar oluştu. Ve kendini taşıyamadığı için de buralardan kendini kurutmaya çalıştı. Gövdesini odunlaştırmaya çalıştı. O yüzden arkadaşlar bu arkadan çıkan yavrulara gücünü veremedi. Ve bu yavrular bu şekilde cılız cılız kötü bir şekilde büyümeye başladı. Yani biz şu anda bir kaktüsü kurtarıyoruz aslında. Bu gövdeyi şimdi buradaki odunlaşmış kısmından, hazır orada odunlaşma olduğu için, yani orayı kapatmaya çalıştığı için bitki, orayı kesersek yaranın iyileşmesi daha kısa sürecek. Ve şu şekilde üstlerinde bakın, şuralarında küçük küçük yavrular da çıkmaya başlıyor. Şu aralarda da var arkadaşlar yavrular. Bakın onlar daha sağlıklı çıkıyor arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz küçük yavrular. Onlar daha hızlı büyüyor ve güzel büyümeye başlıyor. Bunu şimdi bu görmüş olduğunuz bıçak yardımıyla, keskin bir bıçak yardımıyla kesiyoruz arkadaşlar. Dikkatlice kesmeye çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu kesme işlemimiz tamamdır. Bu gövde bu şekilde parçalar halinde bunu ekebilirsiniz. Buralarda mesela parçalaya parçalaya bunu 10-15 gün, 20 gün, bir ay kurumasını bekleyerek, şuradaki yaranın kurumasını bekleyerek toprağa ekip yine üzerinde oldukça fazla yavrular var. O yavrular büyüdükten sonra onları kopartıp çoğaltabilirsiniz. Zaten bu gövde artık yaşlanmış. Ben şu uç kısmını kullanacağım sadece. Şuralardan itibaren keserek bunu sonra kendim toprağa ekeceğim. Şimdi arkadaşlar kaktüsümüzü kurtardık artık. Bu çıkan yavrular artık sağlıklı bir şekilde büyümeye başlayacak. Aralardan yavrular çıktıkça onlar şu arkadaki kötüleşmiş olan yerleri koparmaya devam edeceğim yine ben. Yani kötü kısımları kopartarak aradan çıkan yavruların daha sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlayacağız. Sizlerin de böyle bir şey başına gelebilir.
Kaktüsünüz çok uzadığı için rüzgardan darbeler alarak gövdesinde yanıklar gibi, yara gibi bir şeyler oluşur arkadaşlar ve onlar ömür boyu kaktüsün üzerinden geçmez. Yani kaktüsünüz kötü gözükür. O yüzden en iyisi onu kesip arkadan çıkan yavruları daha sağlıklı bir şekilde büyütmesini sağlayabilirsiniz. Ve geri kalan gövdeyi de dediğim gibi ekip onun üzerinden yavrular alarak kaktüsünüzü de çoğaltmış olabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu videom faydalı olmuştur sizlere. Bu şekilde kısa bir video oluşturmak istedim sizlere. Bu şekilde kaktüsleriniz olabilir veya olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Yani sizlerin aklına getirtmiş olabilirim. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ama arkadaşlar videomu eğer ki gerçekten beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Eğer ki videom güzel olmamışsa veya daha farklı bir şeyleri yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmından belirterek beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Ve kanalımıza katkınız olur. Şimdilik hoşça kalın.